Yer Alaska, Madigome L Dağları. Rüzgarın kemiklerinize kadar işlediğini hissedebilirsiniz. Burada tuhaf canlılar yaşıyor. Büyük ayı takım yıldızlarından şeritli Singapur armadillosu. Kısa paçalarından cehennem ateşi akıyor. Karşısındaysa ak sırtlı Venezuela güvesi. Gövdesindeki mavilik savaşa hazır olduğunu gösteriyor. Bu savaştan yalnızca bir kişi sağ çıkacak. Singapur armadillosu muameleye başlıyor. Çiftleşen yılan bükülümleri. Kafa karıştırıcı bir strateji. Venezuela güvesi avuç dillemesiyle tehlikeyi savuruyor. Avucunda gözle görülmeyen küçük diller var. Basit ama etkili bir savunma. Singapur armadillosu bu hamleden pek etkilenmiyor. Hubbala gasolina, yani yar ben belanın ta kendisiyim. Kimyasal garnitür enjeksiyonu. Çıkardığı biyolojikal gaz rakibinin paralize olmasını sağlıyor. Ak sırtlı Venezuela güvesi çaresiz. Sadece hayır olmaz diyor. Önce silisyum ve kükürt füzyonunu kaynaştırıyor. Silisyum ve kükürtü kaynaştıran armadillo yumruklarını bir demir gibi kullanabilir. Dobarlan, bırakma kendini. Fakat aksırtlı Venezuela güvesi kendini bırakıyor. Madigome L dağlarındaki bu amansız mücadelenin kazananı belli oluyor. Şeritli Singapur armadillosu.